Haydi. Lemonhota Limon Tayfa derlemesi yirmi dört yılbaşı özelmiş. Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Yeni ney? Takılmaca. Ahlaksızlar ya. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ben daha okuldayım am.
Tamam, tutuyorum şu an, pastayı bırakabilirsin.
Ya, ya abi. Kontrol edelim abi. Tabloları mabloları
Ayna.
Kapat. Ayna. Dikkat et ayna. Otel. Hadi.
Allah aşkına
Dur bekle, bekle altmış F P S olmasın diyorlar. Dur.
Eski lan bu.
Kapatayım.
Abi altmış F P S uyarı veriyor ama altmış F P S arttırınca.
Ne diyor? Dikkat bu ya C P U ya. <laughs> Ya.
Senin bilgisayar.
Peki her defasında pişman olmana rağmen yaptığım bir şey var mı?
Aa, ne oluyor lan dedim, yeni üyemiz mi oldu? <laughs> Fulya ablayla şey yapmıştı.
Peki her defasında pişman olmana rağmen yaptığım bir şey var mı?
İnsanları affetmek.
Ay sister. Sisters. Ay.
Her defasında pişman oluyorum ve her defasında affediyorum.
Öyle bir anlatıyor ki. Kimin nazarı değdi ya? Dakika bir amına koyayım. Dakika birden de vurmazsın kafana amına. Bu kulaklık ne kadar acıttı lan kafamı.
Çok amınım amınım.
I love you guys dedik, siz ne yaptınız bana suikast şeyi gibi. Vallahi nazar değdi. Fener'i ben tutayım mı?
Fener'i tutun bana. Ananı... Fener tutun, ben döveceğim. Siktir git lan. Ah! Fener tutun, ben döveceğim.
Öldürdüm.
Güleceğinize söz verirseniz anlatırım. Güleceğinize söz verin. Ahmet Bey'in üç kızı. <laughs> Baba baba. Benim adım neden Gül? Kızım. Sen doğarken alnına bir gül yaprağı düştü. O yüzden adını Gül koyduk. Sonra sıra ikinci kızı Lale'ye gelmiş. Lale babasına demiş ki baba baba benim adım neden Lale? Çünkü sen doğarken alnına bir lale düştü. O yüzden adını Lale koyduk. Sonra sıra üçüncü kızı Tuğla'ya gelmiş. Kızı babasına dönüp demiş ki
Salak. Gerizekalı.
Neden?
<laughs> Gerizekalı.
Ama burada bir karışıklık oluyor arkadaşlar Reymucum. Tamam, hemen yol açıyorum. Geri git.
Merhaba, saygılar. Öldüreyim mi? Burada burada böcek abi var da birazcık sıkıntı.
Amına kodumun çocuğu, en arkada duruyorum. Vur lan şuna. Vur lan.
Oynuyorsa gel lan.
Öli möli.
Ha ne oldu yarrı? Ola! Ayakkabıyla su işim abim be. Ayakkabıyla su işim abim be. Bak sen var ya kral adamsın. Sen büyük adamsın.
别别别！
Dur lan masaj yapacağız Allah Allah. Tamam mı? Sik onu, sik onu. <laughs> Ya siktir git salak. Sapıtmayın lan.
顾一哥，加油！
嗯，加油。
Bak şurada köprü var, hatırlıyor musunuz bu köprüyü?
Ha, aynen.
Ha köprü, yıkılan köprü.
Demeseydin onu keşke. Hadi bakalım. Bu arada ilk girende yıkılmaz bu. Bol geldi. Evet, bol bu sana.
Karı gibi oldu ya.
Karı gibi mi? A- anlamadım.
Yok bir şey abi. Kızlar hani giyer ya böyle bos bol. Ondan Bu arada tam kızların giyeceği bollukta bu harbiden. Sonra şurasını şey yapar. Harbiden öyle ha.
Karı derken. <laughs> Bir de nasıl gülüyor bak bak gülüşe bak.
Neden?
Tamam. İyi. Lan!
O nasıl oldu lan?
Düştün mü? Ne diyorsun lan?
Ver de giyelim o zaman.
Oha.
Bende yok ki ya. Bende bir tane var zaten hediye. O da Tukan abi yılbaşı hediyesi. Fazla olsa vereyim, ayıp ediyorsun Dilo.
Böyle bir şey, bir şey söyleyeyim mi?
Bug oldu ha abla, izliyordum ben.
Böyle bir şey yok. Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Oha!
Böyle bir şey yok.
Uf ya.
En aşağı düştü.
Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Ah lan battalım.
Lagır lagır konuşuyor.
Lagır ya.
Fiş falan da çekiyor.
Tabii.
Bunda tuşlar neydi ya?
Modemi resliyor.
W ileri götürüyor abi.
Siktir lan.
She's beautiful.
Oh my god. He. He he he. He he he. Bak bu tam böyle korku sapık gülüşü. He he he. Aa değil bak. He he he. Aman kodumun çakalı seni.
Kırmızı, kırmızı, aa, yeşil. Yeşil yandı. Yeşil.
Oğlum bir tane burada şey Erguvan suikastçı paketi var.
Ne abla?
Erguvan suikastçı paketi.
Erguvan.
Kaydı. <laughs> Ne anladın sen?
Kalbim durdu
Lan yok oluyorduk. Hep beraber yok oluyorduk. Chat'i bile alırlardı bak.
Korktum. Gayet de güzel oldu lan.
Neden?
Sana güveniyorum.
Tamam hadi bir, iki, üç.
Senin için
Bak şimdi bak.
Göklerde kartal gibiydi.
Ah lan.
Çalışan al. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Gel sana ne eziyetler ne eziyetler.
Orada-
Gel bakalım gel. Yok. Aa, vuramıyor mu?
Yok. <laughs> Çalışana vurulmaz.
Ama ben bana kötü şeyler söylediği için onu vuracaktım.
Ama ittirebilirsin.
Evladım alt tarafı fotoğraf çekileceğiz biraz gülsene diyorlar. Hatırlamaya çalışıyorum, daha önce hiç gülmüş müydüm?
Şu anda doğum günüm. Ama lütfen konuyu çok uzatmayalım. Doğmuş olmaktan memnun değilim.
Siktir git edebiyat yapma Kordi.
Söyleselerdi böyle bir dünya olduğunu. Teşekkür ederim. Nice senelere hep beraber arkadaşlar.
Neden?
Burada içeride çünkü hazır olun. Şem
Vururken dikkat edin, birbirinize vurmayın ha.
Key var. Burada, burada geliyor. Dövmeye hazır olun. Mına kodumunun. Ben yaşıyorum ama elim kana bulandı.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor abi? Normal hayatlarınızdan bahsedin ya. Pipi gibi. Oo. Bal dök yala diyorsun. Coşturur.
Bazen yayında unuttuğumu, bazen yayında olduğumu unutup iğrenç espriler yapıyorum ya.
Ne alaka lan?
Harbiden iğrenç bir insanım.
Küfür için özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Küfürbazlığımı aşmaya çalışıyorum. Normalde böyle değilim. Gerçek hayatımda bu kadar küfür kullanmıyorum. Yarrağımı şöyle bir gırtlağına kadar böyle şak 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 şak. Nedense bilgisayar başına geçtiğim zaman yayın yaparken bu ağzı kontrol edemiyorum. Sürekli küfür ediyorum. Siz de küfür etmeyin arkadaşlar. İyi bir şey değil.
Arkadaşlar.
Hani artık sesliyi bırakmış içinden.
Çok seveceğim. Her G T A çıktığında ben böyle oluyorum oğlum. G T A beş çıktığında da
Oha, arabaya vurunca arabanın rengi değişti, gördünüz mü? Araba beyazdı, arabaya vurunca.
Oh, <laughs> Bak.
Gördünüz mü?
Gördüm.
Çüş.
Direkt şurada bir motorla başladı. Bunu alıp direkt dışarıda bırakalım.
Burada bir şey var, motor.
Tamam. Gidelim. Bu, gemiye mi bırakacağız bunu?
Direkt.
<laughs> E.
Geliyor, geliyor.
Abla!
Mert koş! Açtım kapıyı Mert! Abla!
Allah'ım!
Abla koş!
Abla! Abla!
Koş yalvarırım. Koş, kaçtın mı? Kaçtın mı?
Film sahnesi gibiydi lan. Film sahnesi gibiydi.
Bir seriye başlıyoruz. Heyecan dorukta. Yıllardır bunu bekliyordum. Dizinin aynı senaryosuyla manyak bir oyun çıkacak dediler. İşte tam doğru yerdesiniz.
Rezil ettiler o oyunu ya. O oyunu rezil ettiler ya. Aleykümselam. Tabii bu video herhalde bizim bu sene yaptığımızdan önceki miydi?
Neden?
Ne yaptı ya?
Merkez.
Sikerim böyle bug'ı ya.
Ortağım buldum. Geri dönüyorum. Olabilir olabilir.
Gördünüz mü bug'ı? Saçma sapan, dünyanın en saçma bug'ı oldu amına koyayım. Karakter atladı kaldı la.
Abi bu oyun bozuk harbiden bazı şeyleri ya.
Atlama platformunda saçma bir bug var ya. Adının rengi bezi
Arkadaşlar renk renk saç bantlarımız. <laughs> Ben burada kendime beyazı yakıştırıyorum. Sabah okula mı gidiyorsun? Tak babacım. Koşuya mı çıkıyorsun? Tak. Kulaklar korunuyor. Mis gibi bak. Hani üstten saçları maçları çıkarırsın. Takılırsın kafana.
Cinsiyet yok.
Cinsiyet yok.
Ha. Kadın erkek.
Kadın erkek fark etmez.
Hiç fark etmez.
İsteyen istediğini alabilir. Karı gibi oldu ya.
Karı gibi mi? Anlamadım. <laughs> Bir de nasıl gülüyor bak bak gülüyor.
Ay, misafirliğe gitmen gerekir, bir şey olur bundan giy kardeş.
A- ayağı kokanlar için özür ettik.
<laughs> Havalı bir çocuksan okulda tehlikeli gözüküyor.
Bad boysan ya da bad girlsan.
Oy.
Neden?
Seni hep yemek istiyorum, diyet bozdurursun ha.
Oli moly.
Oğlum sen gay misin? Ne alaka oğlum? Sabahtan beri beni yiye- yiyeceğim yiyeceğim deyip duruyorsun.
Oli moly.
Niyetin kayıyor ha. Başka bir yere gidiyor gibi. Burada bir gay falan bulur ayarlarız sana da. Ben değilim maalesef.
Şu an bu arada bilerek bu videoları izliyorum. Şöyle bir geçmişimizi görelim, şey yapalım. Hem yayınlara alışalım. Ondan sonra iki bin yirmi üçün özetini izleyelim. Yeni yıla noktamızı koyup öyle başlayalım arkadaşlar. Orospu çocuğu. Geliyor.
Ha! Ya amına koyayım ya. Oğlum ya kurtaracaktım, alacaktım şeylerinizi ya.
Ne oldu lan? Ha.
Bunca zaman boyunca öncelikle Tuğkan abi.
Bir şey oldu sandım.
Bunca zaman boyunca öncelikle Tuğkan abiciğime ve bu zamana kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok ani bir kararla başladım bu yayıncılık hayatına. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyor. Çok memnunum, eğleniyorum. Vallahi farklı bir hayata girmiş oldum.
Ne çok şey yapmışız lan.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nice nice eğlenceli zamanlara, nice nice mutlu zamanlara, nice nice güzel zamanlara diyorum.
Neden?
Yalnız yerim.
Söyle neden Toksitep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet görevine uyu ve de dön evine.